Efendim bugün Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Vahap Akay ile beraberiz. Öncelikle başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Zor bir süreç geçirdiniz.
Evet.
Aday adaylık sürecini ilk günden itibaren bugüne kadar değerlendirsek Vahap Akay neler yaptı?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyoruz bu röportaj için de. 3,5 ay oldu zannediyorum. 28 Ağustos'ta mücadeleye başladık. Aday adaylık müracaatımızı yaptık. Yaklaşık 4 ay oluyor hatta. Bugün ayın 23'ü. 4 aylık sürecin bir de öncesi var. Bir parti içi mücadele öncesi var. Ama 4 aydır hakikaten anket kararı çıktığından bugüne yollardayız, sokaktayız, vatandaşlarımızla bir aradayız. Biz hakikaten çok etkili, çok önemli bir 4 ay geçirdik. Çerkezköy hemşehrilerimizle bir arada olma fırsatını yakaladık. Esnafımızla, bütün toplumun her kesiminden insanlarımızla, sabah işçi duraklarından gece yarısı kahvelere kadar bütün bu süreçte hakikaten çok önemli mücadeleler verdik. 7 aday adayımızla beraber verdik bu mücadeleyi. Dolayısıyla hakikaten partimiz adına çok önemli bir süreçti. Partimizin son dönemdeki aday adaylık sürecindeki bu sayısal olarak fazlalığı ve bu hakikaten sahadaki çalışmaları önümüzdeki 95 günlük, 96 günlük süreye hakikaten belirleyici bir rol üstlenecek. Çerkezköy'de bu süreçte eksikliklerini, insanların talep ettiklerini öğrenme, onlarla beraber yaşama fırsatımız oldu. Hakikaten çok önemli bir süreçti ve önümüzde yol gösterici bir veri olarak da bu süreci iyi değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreç bu anlamda bizim yol haritamızı belirleyecek bu yaşadıklarımız. İnşallah hayırlı olur bundan sonrası.
İnşallah başkanım. Geçtiğimiz hafta sandıktan isminiz birinci olarak çıktı. 100 oy farkla Remzi Garip'ten 100 oy fazla olarak birinci olarak çıktınız.
Evet. Evet.
Ve bu sandık sonuçları açıklanırken Sayın Metin Dönmez de sizin yanınızdaydı. En az sizin kadar sevindi.
Evet. Evet.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde de farklı bir hava olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
Sandık sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Alınan oylar ve sizin aldığınız oyu nasıl değerlendirebiliriz?
Yani bu öncelikle sandık meselesi. Ben aday adaylığımın başındaki ilk konuşmam dahil, bugün de dahil olmak üzere, o günden bugüne her yerde, her ortamda aynı şeyi söyledim. Ben anketler evet belirleyici olmalıdır adayın belirlenmesinde, fakat sandık olmazsa olmazımızdır. Bu partinin bir araya getirici unsurudur diye söylemiştim ki bugün dahil yaşadıklarımızda siz de şahit olduğunuz basın açıklamamızda bunun en önemli örneğiydi. Sandık her zaman birleştirici olmuştur. Ben sayısal olarak kaç oy aldım, ikinci adayımız kaç aldı, üçüncü adayımız kaç oy aldığının artık hakikaten konuşulacak noktasında bile değiliz. Biz bir mücadele, parti içi mücadeleye girdik. O parti içi mücadelede Üye bugün beni işaret etti. Yarın başka adayımızı işaret eder. Bugün bu sorumluluğu bize yükledi. Aslında benim önde çıkmam veya birilerinin arkada kalması, ikinci olması, üçüncü olması bir şey değiştirmiyor. Bugün bir şey yaşadık. Biz bütün aday adaylarımızla beraber bugün bir aradaydık. Ve hakikaten çok güzel, çok önemli, partimiz adına, süreç adına çok olumlu bir havayla bugün yeniden sürece başladık. Bu sürece destek oldu arkadaşlarım. Yani bugünden bugüne kadar destek oldular. Bugüne kadar vermiş oldukları desteğin ötesinde bugün de yine bir arada olduk. Bu birleştiriciliği sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratik anlayışıdır. Bu süreç diğer partilere, Türkiye'de siyasi partiler kanununa bile aslında oturtmamız gereken temel öğelerden bir tanesidir. Bu birleştiriciliği sağlamıştır sandık. Ve bu sebeple de o gün bugün bu manzarada hep beraber tüm aday adaylarımızla beraber kamuoyuna mesajımızı verdik. Cumhuriyet Halk Partisi 30 Mart'ta iktidar yapacağız hep beraber.
Başkanım geçen röportajımızda ben size bir projeniz var mı diye sorduğumda daha erken demiştiniz.
Evet.
Artık proje açıklamanızın zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
En büyük projeniz şu an hazırda bir projeniz varsa en azından bir tüyo alalım.
Geliyor. Evet. Var, var, var. Hakikaten var. Ama biraz daha bekleyeceğiz. Biz o zaman başından beri aynı şeyi söylüyorum. Bağımsız bir belediye değiliz. Büyükşehir'e bağımlı bir yeni bir yapıda bu süreç şekillenecek. Dolayısıyla biz Büyükşehir adayımızı da bekliyoruz. Büyükşehir adayımız da çıktıktan sonra onlarla beraber hep birlikte Çerkezköy adına hayallerimizi ortaya koyacağız. Ama hakikaten Çerkezköy 30 Mart'tan sonra değişimi hissedecek. Bunu hep beraber şahit olacağız inşallah.
Bir belediye başkanı adayı olarak Veliköy ve Kızılpınar şu an Çerkezköy'e mahalle olarak dahil edilen bir yer biliyorsunuz, yeni mahalleler.
Evet. Evet. Hı hı.
Şu an bugüne kadar yapılmış, oraya verilmiş hizmetler sizce yeterli miydi? Yani Veliköy ve Kızılpınar hak ettiği hizmeti bugüne kadar gördü mü sizce?
Yani Çerkezköy'ün hak ettiği hizmeti kesinlikle almadığını düşünüyorum. Bu birinci yaklaşımım. Kızılpınar ve Veliköy'de de bu süreçte çalışma imkanımız oldu. Vatandaşlarımızla yine aynı süreçte bir araya geldik. Kızılpınar ve Veliköy hakikaten bu dönemde, özellikle son 5 yıllık dönemde vatandaşlarımız açısından çok maalesef bunu çok üzülerek söylüyorum, hizmetten çok noksan, çok eksik dönem yaşamışlar. Özellikle Kızılpınar'da yaşayan vatandaşlarımızın isterseniz bugün beraber bile çıksak tepkilerini Tepkilerle karşı karşıya kalacaksınız. Ama biraz bu dönemde de acaba büyükşehir olduktan sonra Kızılpınar ve Veliköy beldelerin kapanmasından sonra acaba biz arka mahalle konumuna mı düşeceğiz beklentisi maalesef yaşadıklarından sonra yaşadıkları hizmet eksikliğinden ötürü daha da artmış durumda. Biz Çerkezköy'ü Kızılpınar ve Veliköy beldelerimizle beraber bir arada tutmanın gayreti içerisinde olacağız. Kızılpınar ve Veliköy'ün Çerkezköy'ün en iyi mahallelerinden biri haline getireceğiz. Son dönemin eksikliklerine rağmen, son dönemin yanlış altyapı, üst yapı proje uygulamalarına rağmen Çerkezköy'de Kızılpınar ve Veliköy'ü hak ettiği noktaya taşıyacağız.
Peki son olarak Çerkezköylülere ne söylemek istersiniz? Bir belediye başkan adayı olarak.
Evet, ben partimizin en genç aday adayıydım. Bu süreçte 95 günlük süreçte, önümüzdeki 95 günlük süreçte Çerkezköylü hemşehrilerimizden Cumhuriyet Halk Partisi'ne den beklentilerin farkındayız. Ben sadece bu süreçte vatandaşlarımızdan partimize biraz daha sahip çıkmasını, bizi bu göreve 20 yıl sonra tekrar, 25 yıl sonra hatta tekrar görevlendirmeleri bekliyorum. Hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokrat Belediyecilik anlayışını 1 Nisan itibariyle göreve geldiğimiz günden itibaren vatandaşlarımıza hissettireceğiz. Bu sevdayla, Çerkezköy sevdasıyla yola çıkıyoruz. Ben tüm vatandaşlarımızla sokakta buluşmak ümidiyle diyorum sadece şimdilik. Teşekkür ediyorum size de.
Ben teşekkür ediyorum başkanım. Tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.